Değerli C R I Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz.
Laboratuvar tedarikçilerinin iş modeli yeni bir değişimle karşı karşıya bulunuyor. Yakın bir gelecekte laboratuvar tedarikçileri her gün bir müşterisine çeşitli akıllı laboratuvar çözümleri sunmak için benzersiz teknolojileri ve deneyimleri kullanacak. Hong Kong merkezli Ninkang şirketi akıllı laboratuvar konseptini ele almak için Labvo adlı bir marka kurdu. Laboratuvar ve devrim sözcüklerinin birleşmesinden oluşan Labvo, laboratuvar endüstrisinde devrimci değişikliklere giderek sektörü daha akıllı ve kullanıcı dostu hale getirmeyi amaçlıyor. Tartma üniteleri, tanı cihazları ve katı sıvı ayırma aletleri gibi çeşitli araçlar kullanılarak akıllı laboratuvarlar araştırma ve geliştirme ihtiyaçlarına göre çeşitli platformlara dönüşebilir. Labvo, bu amaçla mevcut ekipmanları çeşitli araştırma geliştirme gereksinimleri için esnek ve kullanılabilir platformlara dönüştürmeye hedefliyor. Akıllı laboratuvar konsepti, farklı ünitelerin birleştirilmesine, birçok endüstride kullanıcılara sunulmak üzere çeşitli fonksiyonların gerçekleştirilmesine ve uyarlanmasına izin vermekte. Ninkang'daki Akıllı Laboratuvar Araştırma ve Geliştirme Biriminin Başkanı Wing Lu, bağlantılardan herhangi birinde bir sorun olduğunda iş akışı kesintiye uğrayan geleneksel tam otomatik laboratuvarlarla karşılaştırıldığında akıllı laboratuvarların araştırmacıları sorunlu bağlantıyı kolayca değiştirmelerine ve böylece deneyi sorunsuz bir şekilde tamamlamalarına olanak sağlayabileceğini aktarıyor. Akıllı bir laboratuvar cazibesinden daha fazlasını sunuyor. Laboratuvar operatörü akıllı laboratuvara girerken elleri serbest bir şekilde çalışması için şeffaf bir ekrana sahip küçük ve hafif giyilebilir bir bilgisayar olan ve bir deneyi tamamlaması için ona rehberlik eden bir akıllı gözlük ile donatılıyor. Akıllı gözlüğün camlarındaki ekranlar örneği tanıdıkça kimyasal bileşim, sıcaklık, P H değeri, önceki işlemin son basamağı gibi tüm ilgili bilimleri araştırmacıya iletiyor. Deneyin her adımı için akıllı gözlükler numunenin nasıl tartılacağı, bir pipetin nasıl kullanılacağı gibi teknik talimatlar sunmakta. Deney yapan kişiyle etkileşime giren akıllı gözlükler numuneyi yerleştirmek için mükemmel bir pozisyonda çalışabiliyor. Böylece bilim insanları deney işlemlerini en rahat ve en kısa sürede tamamlayabilir. Endüstri web sitesi olan Offweek, laboratuvarların yapay zeka ile donatılmasının kaçınılmaz bir eğilim olduğunu belirtti. Laboratuvarların tasarımı, yapımı, işletimi, yönetimi, gelişimi ve diğer yönleri ile yeni teknolojiler, yeni modeller ve yeni yöntemler kullanarak laboratuvarların ilgili alanlarda teknik destek rolü oynamasına katkı sağlayacak. Ulusal Laboratuvar Endüstrisi Araştırma Birimi tarafından yayımlanan bir raporda Çin'in laboratuvar endüstrisinin önümüzdeki beş yıl içinde yüzde otuzluk bir büyüme hızıyla artacağı tahmin edildi ve yeni eklenen iki yüz milyar yuan değerindeki pazar alanının kullanıma açılması bekleniyor. Raporda Çin'in laboratuvar endüstrisinin çeşitlendirilmiş yapısının bu yıl kademeli olarak oluştuğu belirtildi.
Rapora göre laboratuvarların hem niceliği hem de niteliği artıyor ve akıllı laboratuvarlar gelecekteki yeni eğilimin kendisi olacak. Çin laboratuvar endüstrisine iki bin dokuz yılında yapılan yatırım iki nokta iki trilyon yuana ulaştı ve yatırımların iki bin yirmi üçte yıllık ortalama yüzde on ikinin üzerine bir büyüme ile üç nokta dört trilyon yuana ulaşacağı tahmin ediliyor. Bugün tanık olduğumuz hızlı gelişimler sadece yeni bir başlangıç. Daha fazla işletmeye fayda sağlaması için akıllı laboratuvarlar geliştirmede beş on yıllık zaman söz konusu. Gelecekte daha fazla işbirliğiyle akıllı laboratuvarların geleceği insanlığın tarihiyle birlikte anılacak. Sevgili Uzak Doğu'dan Esintiler dinleyenleri, kısa bir molanın ardından programımız kaldığı yerden devam edecek. Maonan milliyeti, Çin'in güneyindeki Guangxi Zhuang özerk bölgesinde yaşıyor. Geçmişte ormanlarla kaplı dağlık bölgelerde yaşayan Maonanların dış dünyadan uzak bir yaşam sürmelerinden dolayı üretim ve yaşam koşulları geri kalmış durumdaydı. Son yıllarda Maonanlar dağlık bölgelerden ovalara göç ederek dış dünyayla bağlantı kurmaya başladılar. Dağlık bölgelerden ovalara göç eden Maonanların üretim ve yaşam koşullarında ne gibi değişiklikler meydana geldiğini öğrenmek için Lu Jiangben'in evini ziyarete gittik. Guangxi Özerk Bölgesi'nin merkezi Nanming'den yola çıktık. Önce dört saat süren uzun bir yolculuk sonrası Maonan Özerk ilçesine, ardından ilçenin merkezine on kilometre uzaklıktaki Chenshuang köyüne vardık. Köyde karayolu kenarında tuğladan yapılmış iki katlı bir eve girdik. Bu elli yaşındaki Lu'nun eviydi. Lu önceden yıllarca yaşam koşulları çok kötü olan dağlık bölgede yaşadıklarını, dağlık bölgenin elverişsiz ulaşım koşulları nedeniyle bir yere giderken hep dağları aşmak zorunda kaldıklarını, dağlık bölgeden pazara alışverişe gitmek için beş saat yolculuk gerektiğini, yağmur yağarken yolların çok kaygan olduğunu anlattı. Bu durum karşısında Çin hükümeti Maonanları dağlık bölgelerden ovalara göç ettirme kampanyası uygulayarak bu kişilerin ovalarda yapılmış evlere taşınmasını sağladı. Hükümet ayrıca Maonanların üretim ve yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla ulaşım, elektrik ve içme suyu gibi altyapı tesislerinin inşasına da yardım etti. Köylü Lu şu andaki yaşamından çok memnun olduğunu, yaşam ve ulaşım koşullarının iyileştiğini dile getiriyor. Her ailede çeşitli beyaz eşya ve elektrikli ev aletlerinin bulunduğuna değinen Lu, artık elektrik kesintisi yaşamadıklarını, pazarın da kendilerine otuz dakikalık bir mesafede yer aldığını söyledi. Dağlık bölgelerden ovaya taşınan Maonanların düşünceleri değişti ve dış dünyayla bağlantı kurmaya başladılar. Maonanlardan bazıları ülkenin güneydoğusundaki gelişmiş sahil bölgelerine gidip orada iş buldular. Lu'nun oğlu Lu Kang bu kişilerden biri. on sekiz yaşındaki Lu Kang daha önce ülkenin güneydoğusundaki özel ekonomik kent Shenzhen'e gidip orada araba kullanmayı öğrendi. Daha sonra memleketine dönen Lu Kang taşımacılık işleriyle uğraşmaya başladı. Maonan milliyeti öteden beri kalifiye personel yetiştirmeye büyük önem veriyor. Son yıllarda ilçede her yıl dört yüz beş yüz öğrenci Çin'in önde gelen üniversitelerinden Tsinghua Üniversitesi ve Beijing Pedagoji Üniversitesi başta olmak üzere birçok üniversiteye girmeye hak kazanıyor. Bu öğrenciler üniversitelerden mezun olduktan sonra memleketlerine dönüp kendi yurtlarını inşa çalışmalarına katılmakta. Lu Jiangben'in oğlu Lu Jie de bunlardan biri.
Lu çalıştığı on yıl içinde memleketinde büyük değişiklikler meydana geldiğini belirtti. Üniversiteyi bitirip memlekete döndüğü ilk yılda kendi köyünde sadece bir umumi telefonun bulunduğunu, şimdi köylülerin tümünün cep telefonuna sahip olduklarını, yirmi yıl sonrasında nasıl değişikliklerin meydana getireceğini ise şimdiden tahmin bile edemediğini söyledi. Sevgili Uzak Doğu'dan Esintiler dinleyenleri, programımız kısa bir molanın ardından kaldığı yerden devam edecek.
Beijing iki bin yirmi iki Kış Olimpiyat Oyunları ve Kış Paralimpik Oyunları Dünya Medya Konferansı on dokuz Ekim'de Beijing saatiyle on dokuz sıfır sıfırda video konferans yoluyla başladı. dört gün süren toplantıya Uluslararası Olimpiyat Komitesi, ülke ve bölgelerin ulusal olimpiyat komiteleri, Uluslararası Spor Federasyonu ve küresel medyadan dört yüzün üzerinde temsilci katıldı. Beijing Belediye Başkan Yardımcısı ve Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi Başkan Yardımcısı Han Jiandong, Uluslararası Olimpiyat Komitesi Basın Komisyonu Başkanı ve Medya Operasyonları Direktörü Lucia del Monterella toplantıda konuşma yaptı. Ayrıca Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi Başkan Yardımcısı Yang Xuan, Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi Başkan Yardımcısı ve Genel Sekreteri Han Zirong da toplantıda hazır bulundu. Han Jiandong basın mensuplarının Beijing Kış Olimpiyat Oyunları ve Paralimpik Kış Oyunları için önemli bir müşteri topluluğu olduğunu ve medyaya iyi hizmet vermenin Kış Olimpiyat Oyunlarına hazırlanmada önemli bir görev olduğunu söyledi. Hang, medya operasyonlarına büyük önem veren Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi'nin verdiği taahhütleri sıkı bir şekilde yerine getirip hazırlık ve yarışma sırasında basın mensuplarının ihtiyaçlarını karşılamak için birçok temel çalışma yaptığını işaret etti. Hang, yeni tip koronavirüs salgınının olimpiyat oyunlarının çalışmalarına büyük zorluklar getirdiğini ve Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi'nin çalışma yöntemlerini düzelterek çeşitli zorlukların üstesinden gelmek için çabaladığını ve çeşitli çalışmalara hedefe ulaşmak için düzenli şekilde hızlandırdıklarını ifade etti. Hang ayrıca Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi'nin salgın önleme ve kontrol önlemleri alınması şartıyla dünya medya kuruluşlarının kapsamlı, verimli, hızlı hizmet garantilerini sağlamaya çalışacaklarını dile getirdi. Lucia de Monterella, küresel salgın sırasında bu Dünya Medya Konferansı'nı aktif olarak organize ettiği için Beijing Kış Olimpiyatları Organizasyon Komitesi'ne teşekkür ettiğini belirtti. Lucia de Monterella, bu Dünya Medya Konferansı'nın çok önemli bir toplantı olduğunu ve birçok medya kuruluşunun Kış Olimpiyat Oyunları ile ilgili haberleri dünyaya ulaştırmayı planlaması için önemli bir fırsat olduğunu söyledi. Alınan habere göre bu Dünya Medya Konferansı'nın Beijing Kış Olimpiyat Oyunları hazırlıkları sırasında dünyanın dört yanındaki medya kuruluşlarına çeşitli hazırlık çalışmalarının ilerleyişini doğrudan tanıtmak için tek bir fırsat olduğu bildirildi. Toplantıda Beijing Kış Olimpiyat Oyunları Organizasyon Komitesi'nin ilgili bölümleri medya operasyonu, spor, mekan tesisleri inşaatı, kayıt, konaklama, teknoloji, ulaşım, güvenlik de dahil olmak üzere on beş konu üzerinde sunumlar yaptı ve katılımcıların sorularını yanıtladı. Konferansa katılan medya temsilcilerinin salgının etkisi nedeniyle geçici olarak saha ziyaretleri için Çin'e gelemeyecekleri göz önünde bulundurulduğunda bu konferans mekanların ve medya tesislerinin inşaatının, mekansal yerleşim planının ve plansal ilerlemesini görsel olarak görüntülemek için bir mekan simülasyon sisteminin kullanıldığına işaret ediyor. Öte yandan Çin'de gerçekleşecek olan etkinliğe uluslararası basının da etkisi oldukça geniş. Associated Press Özel Operasyon Ekibi'nin başkanı Vincent Almali bu konferansın tanıtımının çok detaylı olduğunu ve gelecekteki haberlerin hazırlanmasında kritik önem taşıdığı görüşünü dile getirdi. Lozan iki bin yirmi iki Kış Gençlik Olimpiyat Oyunları Medya Operasyonları Başkanı Julia Yunokrava, medya konferansının online düzenlenmesinden büyük haber ajanslarının ve haber medyasının faydalanmasının yanı sıra denetim masraflarını karşılayamayan bazı küçük medya organlarının da yararlandığını ifade etti. Yetkili, video konferansı modelinin gelecekteki olimpiyat hazırlıkları için de uygulanabileceği görüşünde. Değerli Uzak Doğu'dan esintiler dinleyenlere kısa bir molanın ardından devam edeceğiz. Dördüncü Dünya Kadın Konferansı'nın yirmi beşinci yıl dönümü vesilesiyle konferansın ruhunu ve Çin'deki kadın haklarının gelişiminin övgüye değer tarihini yeniden gözden geçirmek büyük önem taşıyor. Dördüncü Dünya Kadın Konferansı bin dokuz yüz doksan beşte Beijing'de yapıldı. Konferans, küresel cinsiyet eşitliğini teşvik etme çabalarına rehberlik eden programa dair bir belge olan Beijing Deklarasyonu'nu ve eylem platformunu benimsedi. Kadınların gelişimi için on iki temel ilgi alanı ortaya kondu, stratejik hedefler ve toplumsal cinsiyet eşitliği teşvik edildi. Dünyanın tüm ülkelerinde cinsiyet eşitliğini teşvik etmek amacıyla eylem kılavuzu oluşturuldu. Birleşmiş Milletler tarafından bugüne kadar düzenlenen en büyük konferans, cinsiyet eşitliğinin ve kadınların gelişiminin desteklenmesinde önemli bir dönüm noktasıydı. Dördüncü Dünya Kadın Konferansı'nın toplanmasından bu yana tüm dünya kadın haklarını ve kalkınmayı teşvik etme konusunda önemli ilerleme kaydedilmiş ve kadınların yaşam ile gelişme konularında iyileşme devam etmiştir. iki bin beş yılında Çin ile Birleşmiş Milletler kadınları cinsiyet eşitliğini ve kadınların gelişimini teşvik etme ve daha iyi bir gelecek için birlikte çalışma taahhütlerini yeniden teyit etmek için Küresel Kadın Zirvesi'ni ortaklaşa düzenledi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping zirveye başkanlık etti. Xi, cinsiyet eşitliğini ve kadınların çok yönlü gelişiminin desteklenmesi için dört öneri sundu. Geçen yirmi beş yıl boyunca Çin hükümeti taahhütlerini onurlandırdı. Beijing'deki Dünya dördüncü Kadın Konferansı'nın ruhu sürdürüldü. Toplumsal kalkınma ve ilerleme için cinsiyet eşitliğine ilişkin temel ulusal politikaya bağlı kalındı. Kadın haklarının ve çıkarlarının korunması için yasal sistem ile çalışma mekanizmaları sürekli olarak güncellendi ve iyileştirildi. Çinli kadınların gelişimi teşvik edilmeye devam ediyor.
Ekonomik faaliyetlere eşit katılım, kadınların çok yönlü kalkınmasının gerçekleşmesi için önemli bir temeldir. Çin'de kadınların iş gücüne katılım oranı uzun süredir yüzde altmışın üzerinde kalarak dünyada ilk sırada yer alıyor. Kadın çalışan sayısı iki bin on sekizde üç yüz kırk milyona ulaştı ve kadınlar toplumdaki tüm çalışanların yüzde kırk üç nokta beşini oluşturdu. Kadınlar şimdi aralarında yüzde elli dört nokta dokuzu tıbbi ve bilimsel Ar-Ge meslekleri olmak üzere yüzde kırk sekiz nokta sekiz profesyonel ve teknik işler, yüzde otuz üç nokta dört Ar-Ge işleri alıyorlar. İnternet sektöründeki girişimcilerin yüzde elli beşini kadınların oluşturduğu yeni ekonomide kadın girişimcilerin yüzdesi de artmakta. Kadınlar ekonomik karar alma ve yönetime aktif olarak katılıyorlar. Örneğin bin dokuz yüz doksan beşte sadece yüzde on olan şirketlerdeki lider pozisyonlarının dörtte biri artık kadınların. bin dokuz yüz doksan beşten beri Çin, farklı kalkınma aşamalarında bir dizi yoksulluğu azaltma planını uygulamaya koydu. Yoksulluğu azaltma stratejisini uyguladı ve yoksulluğun azaltılmasında önemli ilerleme kaydetti. Yoksulluğu azaltma projeleri ve eylemlerinde yoksul kadınların eşit katılımı ve çıkarlarının teminine vurgu yapılmasıyla yoksul kadın sayısında önemli düşüş sağlandı. Ülke genelinde iki bin on sekiz sonuna kadar kırsal alanlardaki yoksulların sayısı iki bin on ikide doksan sekiz nokta doksan dokuz milyondan on altı nokta altı milyona, yoksulluk oranı ise iki bin on ikide yüzde on nokta ikiden yüzde bir nokta yediye düşürüldü. Yoksulluktan çıkan insanların yaklaşık yarısı kadınlardı. Eğitim hakkı insanların en temel hakkıdır ve kadınlar ile erkeklerin eşit şekilde gelişmesini sağlamanın teminatıdır. Geçen yirmi beş yıl için eğitime eşit erişimi teşvik ederek eğitimin geliştirilmesine öncelik verdi ve okuma yazma bilmeyen kadınların sayısının azaltılmasında büyük ilerleme kaydetti. iki bin on sekiz yılında on beş yaş ve üzeri kadın nüfusu arasında okuma yazma bilmeme oranı bin dokuz yüz doksan beşe göre on altı nokta altı yüzde puan düşüşle yüzde yedi nokta beş oldu. Giderek daha fazla kadın yüksek öğretime erişim hakkı kazanıyor. iki bin on sekiz yılında yüksek öğrenim gören tüm öğrencilerin yüzdesi olarak üniversite öğrencilerinin ve ortaokul öğrencilerinin payı bin dokuz yüz doksan beşe göre on yedi nokta bir puanlık artışla yüzde elli iki nokta beşe ulaştı. Yüksek lisans ve doktora programlarında kadınların payı bin dokuz yüz doksan beşten bu yana sırasıyla yüzde yirmi nokta altı ve yüzde yirmi dört nokta dokuz oranından yüzde elli bir nokta iki ve yüzde kırk nokta dörde kadar geldi.
Değerli Uzak Doğu'dan Esintiler programının takipçileri, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileriz. Maskenizi takmayı unutmayın. Hoşça kalın.